Gündemimizde taşlamakla memleketi kurtaramayız. Gündemimizde biz olalım. Ekmek, su ne kadar ihtiyaçsa, her gün tekrarlanması gerekiyorsa, namaz da bir ihtiyaçtır. Her gün tekrarlanması lazım. Hep aynı giden, hiç değişmeyen hayat içerisinde geride kalır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbi a'uzu bike min hemezati'ş şeyatin ve a'uzu bike Rabbi en yahdurun. Rabbi la tekilni ila nefsi tarfete ayn. Allahümme inna nes'elukel huda ve't-tuka vel-afafe vel-ghina. Allahümme inna na'uzu bike minel hemmi vel-hazen ve minel aczi vel-kesel ve minel cubni vel-buhl ve min galebetid deyni ve kahrir rical. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayra tamamla, hayırla tamamla. Rabbim şeytanların adımlarından, bize yönelik adımlarından ve bizim yanımızda hazır bulunmalarından sana sığınırız. Rabbim bizleri nefislerimizle baş başa bırakma. Rabbim senden, Allah'ımız senden hidayet istiyoruz, takva istiyoruz, senden iffet istiyoruz, senden zenginlik, gönül zenginliği istiyoruz. Ve Allah'ım geleceğin endişesinden, geçmişin tasasından, gevşeklikten, tembellikten, güçsüzlükten, korkaklıktan ve cimrilikten, bel kıran borçtan, zalim zorba kimselerin tasallutundan sana sığınırız. Esselamu ala men ittebe'al huda. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hıfz ve inayeti, şifası hepimizin, hepinizin üzerine olsun. Dünyanız selamet olsun, ahiretiniz selam yurdu olsun. Rabbim hayatımızı İslam kılsın, ölümümüzü Müslümanca kılsın, hesabımızı kolay kılsın.
Değerli kardeşler, tatil dolayısıyla çalışmalarımıza ara vermiştik ve ara verilen her işe tekrardan başlanılır. Hayat devam ediyorsa ara verilen her işe tekrardan başlanılır. Tekrardan başlarken de başlangıç adına, başlama adına yeniden başlıyoruz dedik ve cumartesi günü yeniden başladık elhamdülillah. Şimdi bugün yeniden bir başlamanın söz konusu olduğu yerde bir soru daha sorulur. Nereden başlıyoruz? Nasıl başlıyoruz? Yani başlıyoruz ama nasıl başlıyoruz ve nereden başlıyoruz? Tabii biz de bunun muhasebesini yaptık. Yani geçmişe dönük olarak muhasebesini yaptık. Geldiğimiz noktayı ve kaldığımız noktayı göz önünde bulundurarak geçmişimizi muhasebe ettik. Yaptığımız doğrular var, onu gördük. Faydalı şeyler var, onu gördük. Yaptığımız doğruların, faydalı şeylerin olduğunu gördük. Bunlar için kaldığımız yerden diye bir başlık attık. Kaldığımız yerden. Yani yaptığımız faydalı, güzel şeylere kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Tabii bir de arkasında bir mi soru işareti gördünüz. Hepiniz değil mi? Aslında o görseli bir ana şeye getirsen, kaldığımız yerden bir de parantez içerisinde kırmızı bir mi soru işareti vardı. Doğru ve faydalı şeyleri yaptığımız doğru ve faydalı şeyler için kaldığımız yerden diyoruz. Ama bir de mi kısmı var. Kaldığımız yerden mi? Yani kaldığımız yer yeterli miydi? Tam mıydı? Diye düşündüğümüzde, dönüp arkaya baktığımızda, sorguladığımızda bazı şeyleri yapmadığımızı, eksik yaptığımızı gördük. Bazı şeyleri de yanlış yaptığımızı gördük. İşte oraya mi dedik. Orada kalırsak, ona devam edersek yanlış yaparız. Oraları ne yaptık? Belirledik. Hem kaldığımız yerden yeniden başlangıç, hem de eksik bıraktıklarımız için yeni bir başlangıç. Kaldığımız yerden yeni bir başlangıç. Şimdi bunlar kaldığımız yer itibarıyla yaptıklarımızı değerlendirdiklerimizdir.
Şimdi bir de kaldığımız yerde kaldık mı? O da önemli. Yani aradan 40 gün geçti. Kaldığımız yerde kaldık mı? Tatile gittiniz, izne gittiniz, gittiğiniz halde mi kaldınız? Gittiğiniz yerde burada kaldığınız halde mi kaldınız? Burada kaldığınız halde mi döndünüz? Orayı da bizim sorgulamamız lazım. Biz burada çalışmalarımız açısından diyoruz. Ama maalesef tatil anlayışı biraz bizden bazı değerleri aşındırıyor bazen. Tatil yapalım derken günaha bulaşabiliyoruz. İzne gidelim derken, tatile gidelim derken günaha bulaşıp dönebiliyoruz. Tatil yaptığımız yerlere dikkat etmiyoruz. Tatil yaptığımız ortama dikkat etmiyoruz. Tatil yaptığımız şekle dikkat etmiyoruz. Demek ki kaldığımız yerde kalmamışız. Biraz da kirlenmişiz. O yüzden mi? Kaldığımız yerden mi? Değil. Temizlenerek o zaman. Yeni bir başlangıçla cami üzerinden, programlarımız üzerinden, çalışmalarımız üzerinden temizlenerek devam edeceğiz o zaman. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bir kötülük yaptığınız zaman arkasından bir iyilik yapın ki o iyilik kötülüğü silsin, süpürsün, götürsün. Ayet de öyle demiyor mu? İnnel hasenati yuzhibne seyyiat. Hasenatlar, iyilikler kötülükleri siler, süpürür, götürür. Kötülüğe bulaşmışsak, günaha bulaşmışsak çokça iyilik yapacağız o zaman. Tatilde yanlış yapmışsak, günaha bulaşmışsak, kötülük yapmışsak dönüşte iyiliklerimizi arttıracağız o zaman. Öyle ki bizim kötülüklerimizi silsin, süpürsün. Eksik bırakmışsak, yanlış yapmışsak hakeza iyiliklerimizi arttıracağız. Tövbe ile birlikte, istiğfarla birlikte. Çünkü iyilik istiğfarı kolaylaştırır, tövbeyi kolaylaştırır ve alemlerin Rabbinin kapısına ulaştırır. Tövbe, istiğfar iyilik bineğine biner, iyilik bineği tövbe istiğfara binek olur, onu sahibine ulaştırır. Şimdi bu yönüyle bir de kişisel olarak kendimizi yoklayacağız. Yani biz bunu yaparken, bu başlığı belirlerken sadece kendi çalışmalarımız açısından böyle bir başlık seçmedik. Kaldığımız yerden mi? Kaldığımız yerden Muhasebemizi yapıyoruz, doğrularımıza devam ediyoruz, faydalı şeylere devam ediyoruz. Mi kısmında eksik olduklarımızı da tamamlamaya inşallah gayret ediyoruz. Biz camia olarak, cemaat olarak, cami olarak bunu yaparken her fert de kendisini bu teraziye koymalı, koysun. Ben nerede kaldım? Geçen seneyi nasıl geçirdim? Geçen sene iyi bir performans sergiledim mi? Geçen sene namazlarım nasıldı? Geçen sene ibadetlerim nasıldı? Geçen sene okumalarım nasıldı? Geçen sene sohbetlere düzenli katıldım mı? Geçen sene camiye geldim mi düzenli? Önümüzdeki hafta çocuk eğitiminde caminin rolünü işleyeceğiz. Camiyle ilişkinin önemine de değineceğiz orada. Camiye gelmek bir iştir. Hiçbir program olmasa da, hiçbir sebep olmasa da camiye gelmek kendi başına bir iştir. Camiye gönlü bağlı olmak bir iştir. Herkesin korku içerisinde olduğu o günde 7 sınıf insanın Allah'ın arşının gölgesinde emin olduğu, hadiste bahsedilen o 7 sınıf insandan biri gönlüyle camiye bağlı olan. Gönlü bağlı olanın ayağı da bağlı olur. Gönlüyle camiye bağlı olanın ayağı da bağlı olur. Ayağı bağlı değilse gönlünde sorun vardır. Ayağı bağlı değilse gönlünde sorun vardır. O gönülde ya dünya vardır, ya dünyaya dair endişeler vardır, ya korkular vardır Allah'ın dışında, caminin dışında, ya da sevgiler vardır Allah'ın dışında, sevgiler vardır. Gönülde bir sorun var ki, bağlandığı şeylerde bir sorun var ki, ayakları da camiye bağlı değil, gelmiyor. Değerli kardeşler, oraya bırakacağım. Ama sorgulamamız lazım. Geçen sene ben yeterince camiye geldim mi? Ya valla geldim, bir şey yoktu. Camiye gelmek zaten bir şeydir. Bir şey olmasa da gelmek bir iştir. Cami duruyorsa yerinde camiye gelmek bir iştir. Cami yerinde duruyorsa, namaz kılınıyorsa, kitap varsa, Kur'an varsa, halılar seriliyse, cami yerinde duruyorsa zaten camiye gelmek bir iştir. Ötesi katma değeridir. Onun için camiye gelişlerimizi bir gözden geçireceğiz. Derse katılışlarımızı, sohbete katılışlarımızı, çocuğumuzun elinden tutup getirişimizi, sadece camiyle ilişkili kendimizi teraziye koymayacağız. Aileyle ilişkili koyacağız. Ailede ben ev yaşantım nasıldı geçen yıl? Ben memnun muydum? Kalbim memnun muydu? İnancım memnun muydu? Vicdanen rahat mıydım? Hesap yönüyle gerçekten iyi bir sene geçirdik mi evde, ev ortamında?
Ekranlarımızda İslam dışı şeylere önem verdik mi? Gösterilmemesine, açılmamasına. Cemaatle namaz kıldık mı yeterince? Kur'an okuduk mu? Yani nerede kaldığımızı bizim tespit etmemiz lazım. Nerede kaldığımızı tespit etmezsek nereye varacağımızı da kestiremeyiz. Bir insan nerede kaldığını tespit edemiyorsa, etmiyorsa, etmemişse, etmiyorsa o insan nereye varacağını kestiremez. Önce nerede kaldığına bakması lazım. Onun için nerede kaldık? Fert olarak nerede kaldık? Cami olarak nerede kaldık? Cami cemaat olarak nerede kaldık? Aile olarak nerede kaldık? Ticaret olarak nerede kaldık? Kazandıklarımız olarak nerede kaldık? Kişilik, ahlak, inanç olarak nerede kaldık? Ahlakımı korudum mu? Ahlakımdan bir şeyler kaybettim mi? İnsanlar bana halen doğru sözlü diye mi bakıyorlar? Yoksa ticarete meylettim, şurada göz yumdum, şurada alavere yaptım, dalavere yaptım, şurada daha fazla kazanayım diye yanlış yaptım ve insanlar bana farklı gözle mi bakıyorlar? Bunların hepsini değerlendirmemiz lazım. Ben toplamda geliyorum. Biz cami olarak, çalışmalar olarak dedik ki doğrularımızı tespit ettik, faydalı kısımları oradan devam ediyoruz kaldığımız yerden. Eksikliklerimizi tespit ettik, istişareler yaptık, değerlendirmeler yaptık, aldık, görüşler aldık, onları tespit ettik. Planladık, projeledik, programladık. İnşallah yoğun bir şekilde buraya yeni bir başlangıç yapıyoruz inşallah. Hayat devam ediyor ve devamda hayat vardır. Hayat devam ediyor ve devamda hayat vardır. Düzen, disiplin içerisinde devamda hayat vardır. Bakın çevrenize, etrafınıza güneş her gün doğuyor. Her an nefes alıyoruz. Sürekli nefes alıyoruz. Su akıyor. Su içiyoruz, ekmek yiyoruz, yemek yiyoruz. Toprak habire ürün veriyor. Dünya her an dönüyor. Bir düzen var, bir disiplin var, bir devam var. Ve buna bağlı oluşan bir hayat var. Düzen, disiplin, devam içerisinde bir hayat var. Hayat böyle devam ediyor. Bazı şeyleri aynıyla tekrar ediyor çevremizdeki hayatın unsurları. Ve biz de tekrar ediyoruz. Aynısıyla. Sürekli su içiyoruz değil mi? Aynı suyu içiyoruz, aynısıyla içiyoruz. Sürekli ekmek yiyoruz değil mi? Aynısıyla içiyoruz, tekrar tekrar içiyoruz, yiyoruz. Sürekli nefes alıyoruz. Bu demek bazı şeyler aynısıyla tekrar etmesi lazım. Aynısıyla tekrar etmesi ihtiyacın tekrar etmesindendir. İhtiyacın tekrarındandır. İhtiyaç Tekrar etmiş, tekrar ihtiyaç haline gelmiş. Bu insanda bıkkınlık oluşturmuyor değil mi? Ya valla ben niye her gün yemek yiyorum? Kimse diyor mu aynısını niye her gün yiyorum? Hacı abi kimse diyor mu ya ben niye hep et yiyorum? Geliyor arada bir sürekli etini alıyor değil mi? Domatesini yiyor, ekmeğini yiyor, suyu da her gün içiyor. Ekmek, su ne kadar ihtiyaçsa, her gün tekrarlanması gerekiyorsa, namaz da bir ihtiyaçtır. Her gün tekrarlanması lazım. O da insanı bıktırmaması lazım. Bıktırıyorsa şeytandandır, bıktırıyorsa nefistendir. Çünkü namaz ruhun gıdasıdır. Hakkıyla kılınan bir namaz ruha gıda verir. Nasıl kebap insana lezzet verdiyse, veriyorsa. Sohbet de tekrarlanması gereken bir ihtiyaçtır. Sohbetten uzak kalan gıdadan uzak kalır. Dersten uzak kalan gıdadan uzak kalır. Ya valla hep aynı şeyler. Valla aynı şeyler. Çünkü o da ihtiyaçtır. Aynı şeyler ama farklı konular. Sen de dönüyorsun, bir ay önce kebap yedin, bir ay sonra tekrar yiyorsun. Bir ay önce namazı anlattık, bir ay sonra yine anlatacağız. Çünkü ihtiyaçtır. İnsanoğlu harcıyor. Hayat içerisinde harcıyor. Sadece enerjiyi harcamıyor, parayı harcamıyor, imanı da harcıyor. Sabrı harcıyor. İnsanoğlu harcıyor. Harcadığı zaman bunların yeniden güce dönüşmesi lazım. Manevi güce dönüşmesi lazım. Nereden alıyoruz bu gücü? Tekrardan namazdan, tekrardan oruçtan. Ya valla her sene her sene 30 gün oruç. Ya valla kolay değil 30 gün oruç. Ama ihtiyaçtır. Allah-u Teala farz kılmış. Demek ki ihtiyacımız ki Allah farz kılmış. Onun için değerli kardeşler, bazı şeyleri biz dönüp dönüp tekrar edeceğiz. Çünkü ihtiyaç tekrar ediyor. Çünkü yaşadığımız hayat içerisinde ihtiyaç tekrar ediyor. Ekmek gibi, su gibi. Bazı şeyleri değiştireceğiz. Hep aynı giden, hiç değişmeyen hayat içerisinde geride kalır. İşte anne babalarımız çocuk böyle yetiştirirdi. Hanımına böyle muamele ederdi. Ne bileyim şununla geçinirdi. Biz de öyle devam edeceğiz. Öyle bir dünya yok. Döneceğiz, bakacağız. Yani bugünün dünyası ne? Realitemiz ne? Bugünün dünyasına yönelik ayakta kalacağımız şeyler geliştireceğiz. Alternatifler, çalışmalar, araçlar. Oralar değişir. Ama değişmeyen tekrarlananlarımız var. Onları da değiştirmeyeceğiz. Bak, değiştireceğiz. Biraz sonra ders işleme formatını değiştireceğiz. Bunun içine bir görsel koymaya çalışıyoruz. Bu sene işin başı diyelim bu tür yenilikler için.
Ama seneye kadar inşallah biz tecrübe kazandıkça inşallah daha güzel şeyler yapacağız. Dedik ki düzen, disiplin ve içerisinde devamda hayat vardır. Bizim de düzenimiz olmalı, disiplinimiz olmalı, devamımız olmalı. Devam olmazsa hayat inkıtağa uğrar. Hayat kesintiye uğrar. Güneş doğmasa hayat kesintiye uğrar. Nefes almasak hayat kesintiye uğrar. Yemek yemesek, su içmesek hayat zayıflamaya başlar, sonunda kesintiye uğrar. Bazı şeyler vardır, insan olmasa insanın hayatında anında hayat kesintiye uğrar. Madde dünyasında da öyle, maneviyat dünyasında da öyle. İman öyledir mesela. İman müminde olmasa manevi hayatı öldü. Ama namaz olmasa ruhu hastalanır. Yemek yememesi gibi. Ama camiye gelmese ruhu hastalanır. Su içmemesi gibi. Bünye zayıflamaya başlar. Ama Kur'an okumasa kalbi, aklı hastalanır. Hastalıklı bir kalp ve akıla dönüşür ve aynen bunun gibi bazı şeylerin devamı gerekiyor. Devamında hayat vardır diyoruz. O yüzden sizden ricamız bu sene inşallah geçen seneki faydalı, doğru, iyi şeylerimize kaldığımız yerden devam edelim. Cami olarak, fert olarak, aile olarak, ama eksik şeyler, yetersiz şeyler, yapmadığımız şeylerde bu programlarımızı inşallah biz bunun üzerine bina etmişiz. Fikirlerinizi söyleyebilirsiniz, görüşlerinizi söyleyebilirsiniz. Eğitim alanıyla ilgili, sohbetlerle ilgili, cami çalışmalarıyla ilgili, birliktelikle ilgili, kurumlarla ilgili, her şeyle ilgili. Biz de onlar üzerine daha faydalı, daha doğru, daha güzel, daha iyi bina etmeye çalışırız. Beraberce inşallah yol almaya çalışırız. Çalışmalarda hedeflediğimiz başarıları yakalamak için insan ve imkan potansiyelini azami derecede seferber etmek lazım. Yani herkesin ve elimizdeki bütün imkanları azami derecede dahil etmemiz lazım. İnşallah onu sağlamaya çalışacağız. Onu yapmaya çalışacağız. Toparlıyorum. Men isteva yevmahu fehuve ma'bunun. İki günü bir olanın, iki günü bir olan zarardadır. Kayıptadır. İki günü bir olan kayıptaysa iki yılı bir olan felakettedir. Biz yılı de konuşuyoruz, günü değil. İki günü bir olan kayıptaysa, zarardaysa, iki yılı bir olan kayıptadır, felakettedir. 20 yılı bir olan helakettedir. 20 yılı bir olan hep aynı şekilde devam eden helakettedir. Biz sürekli çaba içinde olmamız lazım. Dirilmek için sürekli çaba içinde olmamız lazım. Ben toparlıyorum. Sizi bekliyoruz. İnşallah haftalık sohbetlerimize düzenli bir şekilde sizi bekliyoruz. Çünkü yaşadığımız hayat bizi çok yönüyle sarsan, aşındıran bir hayat. Yeni zorluklar var, yeni sıkıntılar var, yeni ihtiyaçlar var. Değişimler hızlı, dönüşümler hızlı derken biz de bu hayat içerisinde birbirimize tutunmazsak, birbirimize faydalı olmazsak, birbirimize yakın durmazsak, böyle bu ortamlarda bir araya gelmezsek inanın bu hayat hepimizi bozar. Bir şey daha, memlekete gidip gelenler çokça şikayet ediyorlar. Herkes heybesi taş dolu gelmiş. Fırsat buldukça taşlıyor. Doğrudur, memleket bozuluyor. Niye bozuluyor? Çünkü maddi hayata çok aşırı bir yöneliş var. Manevi hayattan çok hızlı bir kopuş var. Dolayısıyla memleket bozuluyor. Fakat bozulan memleket bizim memleketimiz. Bozulanlar bizim akrabalarımız, bizim çocuklarımız. Biz orada olsaydık emin olun biz de aynısını belki aynı durumda olurduk. Biz buradaysak buranın bazı avantajları bizi koruyorsa, tutuyorsa biraz da çaba. Bu da Allah'ın bir lütfu. Bunu böyle görerek onlara da acıyarak, şefkat ederek, merhamet ederek bir de çözüm üreterek. Yani soruna taş atmak en basitidir. Taşlamak en basitidir. Eleştirmek en basitidir. Tespit etmek en basitidir. Niye bunu diyorum? Sürekli bakıyorum gündemimiz bu. Gündemimizde memleketi taşlamak olmasın. Taşlamakla biz memlekete bir şey kazandıramayız. Gündemimizde taşlamakla memleketi kurtaramayız. Gündemimizde biz olalım, kendimiz olalım, camimiz olsun, çocuklarımız olsun, ailelerimiz olsun. Gündemimizi onlarla doldurup da oturduğumuz yerde, kalktığımız yerde bunlarla doldurup hem kendimizi kızdırmanın, hem oraya rahatsız etmenin, oranın üzerinden rahatsız olmanın şeyine girmeden, ya ben memleketi kurtaramıyorsam ben kendimi kurtarmaya çalışayım kardeşim. Memleketi ben kurtaramıyorum, kurtaramıyoruz. Ben kendimi kurtarayım. Ben kitabıma bakayım, namazıma bakayım, sohbetime bakayım, dürüstlüğüme bakayım. Yapabiliyorsam onlara da nasihat edeyim. Gidip ulu orta Onlara dokunacak şeyler söylemektense, mesela ben bazı gençlerle konuştum, şey olsun diye söylüyorum. Diyor orada gelip gençleri eleştirenler oluyor. Gençler onların yanından kalkıp söyleniyormuş. Gençler onların yanından kalkıp söyleniyormuş. Siz genci söyleterek gence bir şey veremezsiniz. Gencin başını okşarsınız, gülersiniz, dünyasına girersiniz, diyalog kurarsınız. Sonra o sizi sever, sevmesi üzerinden ona yol gösterirsiniz. Çekersiniz anne babasını gencin olmadığı bir ortamda. Valla bu gidişat iyi değil. Yazıktır, çocuklarımızı koruyalım. O da fark edecek ki iyilikle söylüyorsun, taşlayarak değil, eleştirerek değil. Hasılı ben çok dağıtmayayım. Yani geldik tekrardan şeye dönelim. Kaldığımız yerden inşallah bu şekilde dediğim gibi planlı programlı doğru faydalı olan geçen seneki şeylerimize devam ederek bu eksik olanlarımızı da tamamlayarak, yerleştirerek, programlayarak inşallah ve buranın avantajlarını da görerek bizi koruyan, memlekete göre bizi koruyan nedir? Avantajlarını görerek, kıymetini bilerek, uzaklaşırsak memleketten daha kötü olacağımızı da bilerek. Uzaklaşırsak valla bizim çocuklarımız onların çocuklarına benzemez. Çünkü burada uzaklaşanların çocuklarının ne halde olduğunu da görüyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Ben iki günü bir olanın ziyanda olduğuna dair bir hadisi paylaştım. Şimdi buna dair bir video görselimiz var. Sonrasında da bir şiirle kapatalım. Şimdi bunları niye veriyoruz? İnternet dünyasında yaşıyoruz. Hepimiz internetteyiz. Faydalı şeylerin farkındalığını oluşturmak. Faydalı şeyleri biraz gündemimize taşımak. Bazı şeyleri, faydalı olanları birbirimize haberdar etmek konuyla ilgili ve orayı doğru kullanmak adına biraz da veriyoruz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.